Ata.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Clash Royale bölümüyle birlikteyiz. Bugün 6. arenaya çıkmayı deneyeceğiz. Bakalım neler yapacağız. 8. seviye bir arkadaş geldi 1563 kupada. Bakalım. İlk hamlemi şöyle yapmak istiyorum. Dondurmayı da üstüne. Hadi birini gönder hadi. Göndermedi. Biz donduralım şöyle yine de. Hadi. Tamam. Galiba adam kupa düşmek istiyor. Oyunu bıraktı.
Bana bak benim nasıl kinci olduğumu Tayfun bilir. Kimsiniz lan?
AFK mı acaba yine?
Kimsiniz?
Baksana.
Ne diyorsun ya?
Ya da kardeşim markete girmiştir. Hesabını batırmaya çalışıyordur. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, ilk galibiyetimizi böyle aldık. Bakalım diğer maçlarda neler yapacağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 1551 kupalı 7. seviye bir adam geldi. Bakalım neler yapacağız.
Bu ikinci kayıt bu arada. Karışmasın olur.
İlk hamlemizi öyle yaptık. Adam Valkür gönderdi. Oo. At şunu. Şunu da bırak. O oradan da mini Pekka geliyor. Bir felaket kulesi. Onu alır bence. Silahşör hadi bir iki tane de vur. 2. O iki üç tane vurdu. Tamam, güzel. Bombacıyı ellemeyeceğim. Fazla bir hasar veremiyor zaten. Şimdi ilk hatamızı gerçekleştireceğiz. Hatta ikinci hatamız. İlk mi ikinci mi karıştırdım, neyse. Hadi büyücü hadi hadi. Ah. İpne. Şöyle ooo adam geliyor, bastırdı bastırdı. Adam fıçı dondurmayı hala kullanmadık, bilmiyor. Hadi silahşör hadi. Şöyle bakayım. Bir tane felaket kulesi kuralım.
Hadi hadi hadi, adamla mana kalmadı. Saldırıyorum arkadaşlar. Onu alır herhalde ve aldı. Ve şöyle mal gibi de attım bir de ya. Hadi bakalım şuradan prens sen şöyle. Seni biraz şöyle alalım dev. Devi şıtrıngaz ettik. Hadi oğlum hadi, size güveniyorum hadi. Ne ip ne bir adam bu ya. Bir tane vur. Helal adamsın. Sen şöyle. Dev sen şöyle gel. Hadi felaket kulesi hadi. Ani ölüm oldu. At büyücüyü. At oklara. Yok, büyücü alır orayı. Şunu at. Arkada bir dondurma attık mal gibi. Adam okunu harcasın. Hadi. Ha, tamam. Hadi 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 hadi. Biraz mana biriksin. Biraz savunmaya geçelim. Çok yanlış attık. Şunu bırak. Bari. Adam bastırdı geliyor arkadaşlar. Şöyle bir şey atayım. Şöyle bir de dondurmayı attım mı adamın öfkesi boşa gitti. Şimdi atağa geçelim. Şunu at. Hadi maç bitti. Neyse arkadaşlar, diğer bölümde görüşürüz. Evet arkadaşlar, yine yeni bir savaşla birlikteyiz. Bakalım bunu alabileceğiz mi? 1590 kupalı bir arkadaş, 7. seviye. Aynı seviye benimle. Şöyle bir başlayalım biz. Karşı atak yaptı. Şöyle hadi vur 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 vur. Evet arkadaşlar, neredeyse o kuleyi aldık. Tamam, cadı pek bir şey yapamaz dedik de cadı neler yapıyorsun sen ya? Oklarımızı da boşa harcadık keko gibi.
Oo. Adam geliyor. Neyse biz şu kuleyi alalım da.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Lan bombacı. Vur. Aha, adamda ateş ruhları var. Saklanmış arkasına geliyor onun. Bir tane mi ateş ruhları vardı lan? O adam aldı o kuleyi daha. Oo. Adam 3 taça gidiyor. Biraz mana biriktireceğim. Bakalım silahşör ne yapacak? Hiçbir şey. Şöyle bir ok atayım. Hadi bakayım, hadi büyücü, hadi hadi patates et. İki büyücü karşı karşıya, bizimkisi şitringaze etti onu. Bir prens. Şöyle. Bir bu. Bir de şöyle attık mı? Bum. Vur bir tane, adamsın. Oho. Şöyle bir şunu at. Bir de şöyle mızraklıyı bıraktık mı? O patates. Bu atakta kuleyi almayı düşünüyorum. Şöyle atalım bir. Bombacısını da attı. Çok güzel. Attık. Ulan bombacı, Allah belanı versin senin var ya. 5, 4, 3, 2. Aha. Uzatmalara gittik doğru ya. Keko bombacı attı Keko. O ok yok elimizde. At şunu şöyle. Şu prensi oraya götürürsek çok güzel olacak. Gitmedi maalesef. O büyücü orada güzel iş yaptı. Hadi o bombacıyı da al, hadi adamsın. Şöyle şöyle. Okları şöyle. Hadi alırlar orayı herhalde. 3, 2. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.